Minişler komşuda. İyi seyirler. Kızım biliyor musun bugün misafirlerimiz gelecek. Şey miydi ismi, Paytak mıydı? Evet ama bu odan çok dağınık. Bu yüzden odamı toplamam lazım. Tamam o zaman şunları kenara alayım. O zaman ben de şunları şöyle kenara alayım. Evet. Bence böyle çok güzel oldu. Kızım kapıya bak. Ay ne kızım oğlum. Tamam. Biz geldik. Hoş geldiniz. Aa, odan ne kadar güzelmiş. Her yerde bir şeyler var böyle. Ama biraz sanki küçük. Bence hiç küçük değil. Benim odam seninkinden daha küçük. Aa, bu ne böyle? Wow. Bu böyle kaydırak gibi bir şey. Ben bunun üstüne böyle oturup yatıyorum bazen. Hmm. Aa, bu ne? Yani bu nasıl bir şey? Şöyle. Ah, bir dakika, yanlış yaptım. Heh. Bunu böyle çeviriyorsun. Kapağı açılıyor. Böyle bir oyuncak. Hmm. O zaman ne oynayabiliriz? Bilmem ki. Bak burada iki tane dans var. Bunların üstüne oturabiliriz. Olur. Ya da ben sana odamı, tan- odamı tanıtayım ilk önce. Bak şimdi ilk olarak bu donutlar var işte. O üstüne oturuyorsun. Sonra burada üç tane topum var. Bir tanesi de diğerlerinden daha küçük. Diğerleri de kocaman. Burada işte bunu sana gösterdim. Burada da şöyle bir tane kar küresi var. Ama çok büyük. Vay canına. Sallayabilir miyim? Evet ama dikkatli ol.
Wow, çok güzel. Evet, ben bunu bir yerden getirmiştim ama unuttum. Ee, hangi ülkeden geldiğini unuttum. İşte sonra da
Ne hangisi?
burada hiç... Evet, burada bir tane böyle kaydırak gibi bir salıncak var. Ay ne salıncak, kaydırak. Bu yunus balığı mı? Evet. Aa, çok güzel. Ama çok kayganmış. Üstüne binemiyorum. Evet, şurada da bir tane. Burada da bir tane Eyfel, Eyfel Kulesi. Bu Eyfel ismini söyleyemiyorum. Dilim dönmüyor ama. Eyfel Kulesi'ydi galiba. Ih. Peki bu neydi? Onu ben de bilmiyorum. Evet çocuklar. E, oğlum paytak, hadi gel gidiyoruz. Ama anne çok çabuk oldu. Bakayım saate. Ne çabuk çabuğu ya da yani yarım saattir buradayız. Hmm, tamam o zaman. Görüşürüz. Görüşürüz. Gel. Oğlum odanı da mis gibi yapmışsın valla.